Herkese merhabalar arkadaşlar, Oğuz ben. Bugün baya baya riskli olan bir oyundan bahsedeceğim size. Güzel getirisi var olarak gözüküyor ama hemen yayının başında söylüyorum, riskli. Bu yüzden burada deneyecekseniz küçük miktarlar denemenizi öneriyorum. bnbhive oyunun adı. Pek de oyun değil aslında. Stake gibi bir mantığı var oyunun. Oyunu nasıl oynuyorsunuz? Öncelikle Binance Smart Chain Wallet ya da MetaMask olması lazım. MetaMask'ta da Smart Chain'i bağlamanız lazım. Bunun yerine Binance Chain Smart Wallet'ı kullanmanız daha rahat olacaktır sizin için. Buradan Binance Smart Chain ağını kuruyorsunuz. Sonrasında ilk açtığınız zaman Wallet Direct ile kurmanızı öneririm. Wallet Direct'te bu linki kendiniz de aratabilirsiniz. Wallet Direct'i binance.com Wallet Direct neyse. Buraya geliyorsunuz. Buradan I don't have a wallet, bu sizde yoksa Binance Smart Chain'in cüzdanı extension olarak Install Extension Wallet diyorsunuz. Buna tıkladığınızda Google Chrome'un eklenti sayfasına yönlendiriyor. Bu orijinal, en düzgün yüklenebilecek yer. Sonrasında Verify and Connect My Address diyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman Connect the Wallet diyor. Hop, bu açılıyor sonrasında. Wallet'ları birbirine bağlıyorsunuz. Neden söyledim bunu? Şimdi Binance Smart Chain Wallet'ı kurduğunuzda al dediğinizde bakın burada Wallet Direct çıkıyor. Wallet Direct'e tıkladığınız zaman da burada işte BNB miktarı 0.4 kullanılabilir BNB varmış. 0.2 diyorsunuz. İleri deyince e-mail ve Google 2FA'yı istiyor sizden. Bu taraf böyleydi. BNB'yi buraya attınız. Sonrasında buraya geliyorsunuz. Şimdi daha önceden giriş yaptığım için ben gözükmüyor ama giriş yaparken Binance Smart Chain Wallet'ınızı açmanızı istiyor. Açmanızı derken işte açık olması lazım ya da MetaMask'ta Smart Chain'in tıklı olması lazım. Smart Chain'de olmanız lazım. Bir miktarda BNB gerekiyor. Şimdi buraya tekrar söylüyorum, çok fazla güvenmiyorum. DappRadar'da da riskli olarak gösteriyor. Fakat %220 per month, yani aylık %200 gibi gelirler var. Burada baktığımız zaman. İlk 7 günde bu Super B'den alınabiliyor. Ben burayı sizle paylaşmadan önce girdim. Yaklaşık 10 gün falan oluyor.
ben gireli. 10 gün önce girdim ben. Şu anda ben Super Bee'yi alamıyorum. Çok da bakmadım. Fakat ilk girenler oyuna 7 gün boyunca bu Super Bee'yi alabiliyorlar. Mehmet abi mesela bundan aldı. Ben alamadım. Hiç okumamıştım çünkü orayı. Yeni girenlereymiş. İlk girdiğiniz zaman size 500 WAX veriyor. Şimdi burada yapacağınız her işlem için BNB olması lazım hesabınızda transaction'ı gerçekleştirebilmek için. Bu da yaklaşık 2-3 centlik BNB'ye denk geliyor. 0.001 gibi 6-7 cent de olabilir şu anda artık. Öncelikle buradan airdrop'u alabiliyorsunuz. Sonrasında da bu küçük arılardan alabiliyorsunuz. Burada bir tane peteği doldurmadan buna geçemiyorsunuz. Zaten sizde bu şu anda kapalı olacak. Yani isteyenler bu 0.4 BNB'ye denk geliyor. Daha fazlasına da gerçekten hani atıyorum elinizde 200 BNB vardır. Bir tanesini, iki tanesini burada değerlendirebilirsiniz. Size kalmış. İşte 100 tane BNB'niz vardır, 50 tane vardır. Size kalmış. Dediğim gibi herhangi bir güvencesi yok buradan. Biraz önce ben çekim yaptım, denedim. Events'tan bakalım. Bakın 0.32 BNB dışarıya çektim ve hesabıma geçti. Burada bir sıkıntı yaşamadım. Bunu özellikle denedim. Hatta videodan önce denedim. Bakın bugün içeriye attığım 0.8 BNB gözükmüyor burada. Neden? Yani burada gözüküyor total invested, total withdrawn. 0.8 BNB attım ben totalde içeriye. Ne yaptım? Şimdi buradan airdrop'u aldım. Sonrasında BNB varken elinizde buradan top up'a tıklıyorsunuz. İşte wallet balance şu anda 0.8 BNB ya 0.5 atıyorum. 125.000 petek yapıyor. Bu peteklerle de gidip arı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arılar da sizin için petek artı bal üretiyor. Aslında mantık çok kolay. Şimdi benim total balansımsa petek artı bal olarak gözüküyor. Siz bal üretmeye başladığınızda bakın burada 272 tane petek wax, 408 tane de bal üretiyor benim aldığım arılar şu ana kadar 0.8'lik BNB yatırımı. Şöyle hesaplayabiliriz bunu da. Bir tek balı çekebiliyorsunuz. Ürettiğiniz petekleri daha fazla arı almak için kullanabiliyorsunuz. Öncelikle bundan bahsedelim. Sonrasında sade balı çekebiliyorsunuz dedik. Şimdi 100 tane, 1000 tane bal yaklaşık 0.004 BNB yapıyor. 400 taneden hesaplayalım hatta biz. Bu da öyle yapıyor da 40 bin diyelim mi? 4000 diyelim. 4000 dersek 10 saatte benim üretimim 0.016. Hesap makinesini hemen açalım.
Şimdi ben kaç attım buraya? 0.8 attım. 0.8 BNB attım. Bana 10 saatte yaklaşık 0.016 bal veriyor. Bölü 0.016 yapamıyoruz çünkü yanlış yere bastım. Bu 50 çarpı 10 yaparsak yanlış oldu ya, iyice karıştı. 50 çarpı 10 500 işte. 500 bölü 24 yaparsak da yaklaşık 20 günde ben yatırdığım parayı çekiyorum gibi gözüküyor şu an üretime göre. Burada tekrar söylüyorum. Bakın, riskiniz kendinizin, sadece böyle bir imkan var. Kazanç sağlanılabilirse diye paylaşıyorum. Buradan sade balı çekebiliyorsunuz. Petek'te arı alabiliyorsunuz. Arı alacakken en başta balı çekmek istemiyorsanız eğer ki petek artı bal sizin alışverişlerinizde kullanılabiliyor. Mesela 6700 peteğim var benim. 6877. Yaklaşık 1000 tane de balım var. Bakıyoruz buradan. Ne gösteriyor? 7933 ikisinin toplamı. Normalde benim peteklerim bu arıyı almaya yetmiyordu. 7500. Şu anda yetiyor. Balları da kullandığı için. Burada Smart Bee'ler ilk seviye arılar 1500 petek artı bal istiyor. Artık en başta peteğe ihtiyacınız var. Buradan top up yapacaksınız. İşte kaç BNB atacaksınız? Atıyorum 0.1 BNB. 0.1 BNB 25.000 tane petek alıyorsunuz. 25.000 petekte şurayı doldurur mu? Doldurmaz. 32 tane var burada. Burayı doldurmak için yaklaşık 0.25 BNB gibi bir şey gerekiyor. 32 çarpı 1.5 yapalım hemen. Neden yapıyorsak? 48 yapıyor. 48.000 gerekiyor. 48.000'de dediğim gibi 1 BNB 250.000 petek yapıyor. 48.000'de 0.2 BNB ile burayı doldurabiliyorsunuz. Sonra burası açılıyor vesaire vesaire. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. Çok da detaya girmek istemiyorum burada. Aynı zamanda yaptığınız işlemler için stake kısmı var. Ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar AMBR token veriyor ama AMBR'nin de çok fazla bir ederi yok açıkçası. Burada yaptığınız alım satımlarla burada da seviyeniz yükseliyor. Buradan da tıklayarak bu şu anda ben mesela 4. seviyeye geldim. Geldiğim zaman burada bu ödülü alabileceğim. 24.000 petek ödülünü alacağım. 10.500'e kadar ben aldım.
Farklı bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Ama yorumlara lütfen güvenilir mi değil mi yazmayın. Ben bilmiyorum güvenilir mi değil mi. Ama 2019'dan beri çalışıyor. Kontrat auditi var. Birazcık göz attım. Yani kontratta bir sıkıntısı yok. Al sat hani bunlar geçiyor birbiriyle. Son olarak da isterseniz referans linkini bırakıyorum. Girişte illaki referans gerekiyor. Bu kadar. Herkese iyi akşamlar dileyim. Umarım güzel bir kazanç gelir buradan da, bilmiyorum. Yaklaşık 20 gün sonra çıkarıyor gibi duruyor şu anda. En kötü bir ay sonra çıkarıyor gibi duruyor. Şunu da söyleyeyim en son kapatmadan. Şimdi sadece bal çekildiği için burada petekleri biriktirmek ve petekler yeterince biriktiğinde arıyı almak daha mantıklı. Siz burada ürettiğiniz balları ben sürekli arı almak istemiyorum diyorsanız ne kadar çok arı bir kere yatırdınız buraya sonuçta parayı. Aslında ilk başta ne kadar çok alırsanız sonra daha fazla getireceği için ana parayı toparlamak daha kolay oluyor gibi bir matematiği var buranın. Fakat siz istiyorsanız ben bir kere yatırdım her balımı çekerim diyorsanız buradan da 1500 bala falan ulaştığında çekmenizi öneriyorum en az. Çünkü daha az, yani 1000 bal 0.04 BNB yapıyor. Bunun işlem ücreti zaten 0.01 BNB olacağından size daha çok zarar yaptırır. Bu kadar, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Referans linkini de koyarım açıklama kısmına. Herkese iyi akşamlar efendim.